Sevgili izleyiciler, Emlak Turu devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Vatan Şaşmaz ve Celal Can'ın güzel güzel nükteleriyle, serzenişleriyle devam ediyor.
Serzenişlerimle devam ediyor. Yeter diyoruz Celal Bey, gelmeyin artık. Yani dışarıda buluşalım, çay içelim, kahve içelim, dondurma yiyelim falan ama yeter yani, yayınlarınıza gelmeyin yani.
Var ya artık. Sonuncu artık hakikaten çok az kaldı.
Şimdi öyle yapacağız zaten. Az önce de konuşurken söylüyorduk ya.
Son yayınsa bomba bir şey bekliyorum bakın.
Eyvah.
Kaldı <laughs> Sizin son yayınınızsa bomba bir şey bekliyorum.
Evet, son yayın
Öyle hani %5'te, 3,5'tu, 7'ydi falan olmaz.
yani biz biliyorsunuz bunlardan hiçbir zaman korkmadık.
Tamam o zaman.
Ne derler o? Nereden inceyse oradan kırılsın, buyurun.
Kırılsın tamam. Diyorsunuz ki trene binmezdim
Kıran kıran kıran, kıran
Var ya
diyorsunuz yani.
kırana bir mücadele olsun.
masa tenisi izler gibi olduk sevgili dostlar. Esenyurt'un tam kalbindeyiz. Panoramiyasıyla muhteşem bir proje konuşuyoruz.
Evet.
Bitmiş bir ofis ve ticari alan almak hiç bu kadar kolay olmadı diyeceğiz. Son haftamız artık sınırlı sayıda kalan ofis ve nelere sahip olacak?
Ticaret, dükkanlar.
Ticari alan sahipleri olacak.
Ya şimdi ben yani ev almak varken termal proje niye ticari alan alalım Celal Beyciğim ya? Bana bir kere bunu anlatın yani. Bir kere bu mantığı anlatın bana.
Yani dün bir izleyicilerimiz, yatırımcımızla yaptığımız görüşmeden örnekleyerek anlatmak istiyorum.
19 Mayıs açılışınızı yaptınız, hayırlı uğurlu olsun. Fotoğraflar orada.
Evet. Şimdi bizim özellikle ofislerimizin fiyatına alacakları bir daire için elde edecekleri gelirin iki katında ofisten gelir elde edecek.
Ha, yani ben bir tane ofis satın aldığım zaman iki tane daire kirası getirisi bana geliyor.
Aynen öyle.
Bir tanesiyle başka bir daireye girerim ya fiyatına.
Üstelik o dairenin fiyatına.
Ha, o zaman ofis almak demek ki ev almaktan iki kat daha karlı.
Evet. Yani şu aşamada öyle kesinlikle hatırlarsanız 12'sinde zannediyorum sizinle yaptığımız yayında şeyi konuşmuştuk. Açılış sonrası zam yapacağımızı. Biz dün onu yönetim kurulu başkanımızla konuştuk ve bu yayınlarda da bu zammı koymadık.
Aa. Ah güzel.
Bugünden sonra hani bomba dediniz işte o bomba.
Tamam bakın bu güzel.
Bugünden sonraki
Çok yakışıklı, yakışıklı olmuş bina
Yani
satışlarımızda
ama. Çok yakışıklı olmuş.
%15 fiyat farkı uygulanmıyor. Zam yapılacaktı, %15 civarında artacaktı. Bir de dün biz canlı yayında %20 özel indirim aldık izleyicilerimiz için.
evet.
Dolayısıyla bugün alan %35 kazanmış oldu.
Nasıl %20 peşinde mi indirim?
Evet.
Evet, nakit ödemelerde dün Duygu Hanım'la konuşurken oldu
Oo. Güzel. Tamam, şimdi oldu Celal Bey.
<laughs> Şimdi
değil mi?
Şimdi oldu.
sustum değil mi? Tamam.
Demek ki anlaşacağız.
Şimdi oldu. Evet.
Anlaşıldı.
Şimdi
Yani şimdi bakın bitmiş ve açılışı yapılmış bir yere tabii ki bir rant geliri olması lazım. İlk alan en çok kazanan ya, sondaki sona doğru alanda en çok kazananlardan yararlanan oluyor. Yani bu durumda önemli bir indirim olmuş oluyor zam yapmamanız.
kesinlikle aynen öyle. Şunu hemen söyleyelim. Biz dün de bunu telaffuz ettik. Bizim proje yürüyen bir proje. Yani bundan sonraki süreçlerde de 5 ile 7 yıl arasında yatırımcısına hala prim kazandıracak bir proje. Anahtar teslim bir proje, tapu teslim bir proje ve üstelik de bitmiş bu projede zaman zaman kiralamaların da yapıldığı bu projede hala taksit satışlarımız devam ediyor.
Evet.
Yani %40'ını peşin ödedikleri takdirde 40 ayda kalanını ödeyebilme şansını izleyicilerimize sunmuştuk. Bunu hala koruyoruz.
Çok çok güzel.
Biraz önce de söyledim.
Yani bitmiş bir ticari alanı %45'in 40 ay vade ve vade farkı almıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Sıfır.
Vadesiz, bankasız, kefilsiz.
Ne kadar devam edecek bu kampanya? Çok uzun devam edemez çünkü bitti ya.
Şey bitti. Zaten ben sayı vermek istiyorum. 7 tane ofisimiz kaldı. Son 7 ofis.
Toplamda ne kadar vardı?
193 tane bağımsız bölümümüzden 7 tane ofis ve 11 tane dükkan kaldı.
Sadece 7 tanesi kaldı.
Toplam ne yapıyor? 18 tane bağımsız bölümümüz kaldı.
Gel vatandaş gel. Son kalan dükkanlar bunlar.
Onda bir kalmış yani şu an.
Dolayısıyla bu zaten lansmanımızın son yayını. Bundan sonraki süreçte biz dün de konuştuk, şunu söyledik.
Ha.
Dedik ki yatırım kararı olan izleyicilerimiz para kazansınlar istiyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
O yüzden de lütfen eğer yatırım kararı olan izleyicilerimiz varsa ekip arkadaşlarımız arasınlar. Çünkü gerçekten de biz Esenyurt'un merkezinde yatırımcısına para kazandırmış bir projeyiz.
Bir şey söyleyeceğim Celal Bey, bakın Emlak Turu'na geliyor sevgili konuğumuz, proje koordinatörümüz ve bitmiş bir projede ofis ve ticari alan alın, %40 ödeyin, 40 ay vade yapacağım diyor.
Devam ediyoruz.
Bugün bu banka kredisi değil, aracı değil, masraf, dosya masrafı değil.
Elbette.
%1 aylık hesaplasak bir banka kredisini 40 ay siz bankadan gidip bu parayı alsanız mal almak için %40 zarar edeceksiniz. Bu yayında olmasının avantajı %40 şu anda Celal Bey.
Kesinlikle öyle.
Yani şu an 0.80'le 1 arası aylık banka faizleri, 40 ay vade ediyoruz ki biz size bankadan almayın.
Tabii.
Parayı firmaya ödeyin, bize borçlanın.
Yani
Yayınımızın etkisinin gücünü anlatmak istiyorum burada.
Aynen öyle.
şöyle bir espri vardır. Bir Amerikan esprisi. Bunu yapmadan geçemeyeceğim. Hakikaten çok güzel. Derler ki ya banka soyalım ya da bankadan kredi alalım, banka bizi soysun.
<laughs> Bu
İkisinden biri yani.
Aynen.
son zamanların şeyi.
Yani ikisinden biri. Yani çünkü hakikaten vade farkı sıfır dediğiniz anda yani ballı kaymak oluyor.
Aynen, aynen. Şöyle yapıyorsunuz.
Zaten kazanmaya başlıyorsunuz.
Hemen bir ticari alan ya da ofisinizi seçiyorsunuz. %40 veriyorsunuz. 40 ay vade yapacaksınız. Hani ödeyeceksiniz ya firmaya. Sizin kiracınız bu taksitleri ödemeye başlıyor. Çünkü burası bir ofis ticari alan ve yaklaşık 1
Açılışı yapıldı 19'unda bitti.
Evet.
milyona yaklaşan Esenyurt'taki tam göbekte en merkezi konumda olan bir ticaret merkezi. Burada her türlü sektörü açığız. Herkesi misafir edebiliyoruz. Herkes burada yatırımcı olabiliyor. Çünkü hani bir kızı bir kişi, bin kişi ister bir kişi alır ya. İşte burası 190 bölümlük çok nadir rastlanan ofislerden, ticari alanlardan bir tanesi.
Son şanslı 7 kişiden biri siz olun. %20 indirimli
Ofislerde %15'i koruyacağız bugün gene.
koruyor. Tamam.
Dükkanlarda zemin kattan ve teras kattan yatırım yapmak isteyen izleyicilerimize %20 dünkü lansmanı korumak istiyorum ben.
%20 bir kişi, evet.
Ve aynı zamanda bitmiş bir ticari alana da zam yapmama gibi bir de ayrıca bir indiriminiz de görünmeyen bir indirim var yani.
Ayrıca %15 indirimi şu an, zammı şu an eklemedik. Daha önce konuştuğumuz bir şeydi bu. Yönetim Kurulu Başkanımızdan rica ettik.
Bu yayına çıktıktan sonra uygulayacağız onu. Dolayısıyla bugün hala %15 zamdan etkilenmeme şansı var yatırımcılarımızın.
Bir de nakitte %20 alma şansı var.
Bir de nakitte evet çok ciddi bir indirim.
Ya da nakit ödemiyorsa 40 ay vadeyle ödeyip bankadan almadığı için %40 daha üstüne kazanma şansı var. Gerçekten çok özel bir lansman bu. Çünkü sadece ATV Avrupa Emlak Turu'na özel. Başka bir programda, başka bir kanalda Celal Bey'i görüp de böyle bir lansmanı konuşuyor olamayız. Çünkü sadece programımıza özel sevgili proje koordinatörümüzün ve yönetim kurulu başkanının sunduğu bir şans bu.
Kesinlikle öyle.
Başka bir yerde yok. Değil mi?
Biz bunu yok yok.
Yanılıyor muyum? Mütevazi olayım mı olmayayım mı?
Bu konuda rahat olabilirsiniz çünkü zaten
Yani olalım.
Olalım.
projenin ilk aşamasından beri projeyi ikiniz de çok iyi biliyorsunuz.
Aynen öyle. Ezber ettik tabii.
Dolayısıyla da biz bunu hani son noktasına kadar da yine sizinle paylaşmak istedik. Çünkü gerçekten ATV Emlak Turu sayesinde çok ciddi dostlarımız oldu. Bizim çok gurur duyduğumuz bir şey var. Hep söylüyoruz. Bugüne kadar yatırımcısına para kazandırmış bir proje. Tapusunu vermişiz, anahtarını teslim etmişiz. İmalatı bitmiş ve açılışı da görsellerinde izleyicilerimiz gördü. 19 Mayıs'ta yapıldı. Dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde de hala kazandıracak olan bir projeyi sunmanın gururunu yaşıyoruz.
Ve son 7 şansı diyor.
Aynen öyle. Ofislerimizde son 7 ofis, dükkanlarımızda son 11 dükkan. Hala kampanyamız devam etsin. Ofislerden nakit ödeme indirimini bugün yine %15 olarak bir kişiye koruyalım.
Kimleri çağıralım? Buradan kimler yararlanacak? Alışveriş merkezi dedik, ticari alanlar, ofisler dedik. Çatıda muhteşem bir kafenin olduğundan bahsettik.
Konseptinden o zaman söz edeyim izninizle. Şimdi proje 193 bağımsız bölümden oluşuyor demiştik. Projemizin ilk 3 katında mağazalardan oluşacak dükkanlar var. Ardından 5 katında toplam 126 tane ofisten oluşan çeşitli büyüklükte ve hizmet sektörünün tamamına hitap edebilecek. Çeşitlendirmek isterim bunları. Mimarlar, mühendisler, mali müşavirler, hukukçular, kat bazlı talepleri olan dershaneler vesaire gibi aklınıza gelebilecek her türlü hizmet sektöründe faaliyet gösterebilecek şeyler.
Zaten Türkiye'nin en ünlü bankaları, dünyanın en ünlü fast food şirketleri yerlerini aldılar. Komşularınız belli zaten yani.
Dolayısıyla teras, aynen öyle. Teras katımızda da 11 tane şeyden fast food dükkanından oluşan butik konsept, tek adreste Esenyurt'un göbeğinde, meydanında her şeyi bulabileceğiniz bir yerde bu lansman. Ve İstanbul'un en büyük bulvarlarından bir tanesinin üzerindeyiz. Biraz lokasyon bilgisi vermek isterim.
Onu hemen söyleyeyim. Esenyurt'un tam göbeğinde Cumhuriyet Meydanı'na ve Esenyurt Merkez Camii'ne cephesi var.
Aynen öyle.
Doğan Araslı Bulvarı'nın da üzerinde Ambarlı Limanı'na 5 dakika, Atatürk Havalimanı'na 30 dakikalık mesafede ofisler ve en yukarıdaki çok moda olacak bir kafemizde roof dediğimiz çatı katımızda var.
Aynen öyle. TÜYAP Fuar Merkezi'ni de ilave edelim bu lokasyona.
Ha, evet.
Dolayısıyla da ticaret yapmak istediğinizde gerek adres tarifiniz gerekse uzun vadede size hizmet etmesi açısından gerçekten lokasyonu çok değerli. Biz onu şu cümleyle ifade ediyoruz. Biz Esenyurt'un tam kalbindeyiz.
Evet, yani hakikaten müthiş bir lokasyonda ben hem yaz hem kış temelinden beri gidip röportajları yaptığım için biliyorum.
Elbette.
Çok da yakışıklı bir bina oldu. En önemli özelliklerinden bir tanesini size söyleyeyim. Bunu zikretmekten korkmamak, çekinmemek lazım. Muadili yok.
Rakibi yok.
Kesinlikle öyle.
Yani siz burada bir dükkan açtınız, hemen yanınızda başka bir dükkan açacak, size rakip olacak birisi yok.
Yani aynen öyle.
Hadi aldınız ya ben kiraya veremem diye düşünecek bir şeyiniz yok. 193 tane dairenin 900 tane kiracısı sırada bekliyor. <clears throat> Yani bunlar açık açık konuşmak lazım.
Ya burada en önemli şey şu, biz dediğim gibi hani proje zaten bugüne kadar yatırımcısına kazandırdı. Bundan sonra da öngörülerimiz kazandıracağı yönündeki, bunu zaten gelen bütün yatırımcılar söylüyor.
Artık tabii yani bitti. 19 Mayıs'ta açılacak.
Dolayısıyla ben şunu da söylüyorum rahatlıkla, kiralamalar elbette gerçekleşecek ama önceliğiniz bu olmasın. Çünkü bu arası Esenyurt'un meydanı. Bu yatırım size para kazandırmaya devam edecek ve çok ciddi bir şey bu. Satın alma kolaylığınız var. Bitmiş anahtar teslimi bu projeyi dilerseniz 40 ay vadeyle hala satın alabileceksiniz.
Hı hı. Yani %40'ımızı ödeyelim. Siz sonra kiralamada bize yardımcı olun. 40 ayda da zaten kiracımız ödemeye başlasın.
Kesinlikle şu an departmanımız da bu konuda harıl harıl çalışıyor.
Hı hı.
Arkadaşlarım da beni seyrediyorlar. Gelen kiralama taleplerini de ama doğru kiralama taleplerini de değerlendirmek üzere zaten yatırımcılarımıza irtibat halindeler.
Hangi sektörlere seslenelim? Kimler gelip bize yatırımcı olsunlar?
Sigortacılar gelsin, rentakarcılar gelsin, gelsin,
Turizm, seyahat acenteleri, mali müşavirler, mühendislik hizmetlerinin tamamı gelebilir.
Avukatlar.
Gerçekten çok şık ofislerimiz var.
reklamcılar gelsin.
Üretimde maliyetten hiç kaçınılmadı. Hatta bir istatistik vermek istiyorum. Planlanan üretim maliyetinin %50 üzerine çıktık biz burada. Çok daha şık olsun diye.
Evet ya Murat Bey sağ
Evet, dedim ya çok yakışıklı diyor.
Bu çok önemli.
olsun gerçekten ev hep en pahalısını aldı, en kalitelisini aldı.
Aynen öyle.
Seçe seçe hep en iyilerini seçti ama aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. İşte tesis ortada, işte proje ortada. Esenyurt 1 milyona yaklaşıyor nüfus olarak ama ticari alanı da tam Esenyurt'un kalbine, göbeğine, gönül net rahatlığıyla
Gönül rahatlığıyla
Gönül rahatlığıyla.
bittik diyorsunuz değil mi?
aynen öyle.
Artık bitti yani, tamamdır.
Tabii tabii açılışımızı yaptık artık.
Gelip hemen yerleşmeler başlıyor.
Tabii tabii tabii.
İnsanlar şu an zaten ticaret yapıyorlar.
Resmi açılışınızı da yaptım.
Kiralanan yerlerimiz var. Hatta yatırımcıların ilgisini çekerse diye paylaşmak istiyorum. İki tane dükkanımızın şu an kiracısı var, çalışıyor. Dilerlerse ona da yatırım yapabilirler.
Süper.
Mesela değil mi efendim? Panoramisi gerçekten muhteşem ki Duygu'nun terasta olduğu görüntüleri de Ahmet yayınlarsa çok sevinirim. Bu yakışıklı, bu şık binada sizin de bir dükkanınız, sizin de bir ticari alanınız neden olmasın diyoruz. Bakar mısınız bütün Beylikdüzü, Esenyurt, tüm Bahçeşehir ayaklarınızın altında, yani çok güzel bir manzarası da var.
Bahçeşehir, Avcılar.
Şey olacak, oradaki bu çatı katı moda olacak. Artık bu kafeler, gençler geliyor, toplantılar yapılıyor, orta yaşlılar bizim gibi toplantılarını orada yapıyorlar.
Elbette. Estağfurullah.
Yani bir yaşam alanı, bir böyle kımıl kımıl bir hareket olacak orada.
Tabii tabii Esenyurt'un dokusunu değiştireceğine inandığımız bir proje.
Aynen. Bu çok önemli. O yüzden bu kulübün üyesi olsun izleyicilerimiz. Son 7 kişiden biri de siz olun diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi panoramisi harikulade bir ticari alan. Neden ticari alan alayım derseniz, bir evin kira getirisinden minimum 2 kat daha fazla kira getirisi olacağı için Ticari alan almak her zaman yatırımcı için kârlıdır diyoruz.
Şıkır şıkır bir bina oldu.
Evet, gerçekten öyle.
Tam tabiri o. Yani giriyorsunuz, muhteşem bir resepsiyondan geçiyorsunuz, asansörünüz öyle, katları dolaşıyorsunuz.
Gerçekten öyle.
Her şey pırıl pırıl şıkır şıkır oldu. Ve biz hala diyoruz ki gelin son 7 şanslı izleyicimiz olun. Bir tane izleyicimize nakitte %20 dedik. Bir zemin kat, bir teras kat. Normal ofislerde %15 dedik. Bitmiş bir tesiste de kimse kimseye vermez diyeceğimiz bir
Evet.
Aynen.
lansman yaptık. 40 ay vade.
Ruhsatı hazır, tapusu hazır. Gelsinler hemen alsınlar.
Elbette anahtarı hazır, ödeme planı hazır, satın alma kolaylığı hazır.
Anahtarı da hazır. Kiracısı hazır. <laughs>
Sadece arayacaklar.
Yani aynen öyle. Şu an ekip arkadaşlarımızı aradıkları takdirde ekip arkadaşlarımız onlara yardımcı olacaklar.
Sadece bize ulaşacaklar.
Biz tekrar etmek istiyoruz ki yatırım kararı olan izleyicilerimiz varsa biz onlara para kazandırmaya devam etmek istiyoruz.
Evet.
Özellikle yurt dışı yatırımcılarına seslenmek istiyorum. Atatürk Havalimanı'na indikleri andan itibaren onlar bizim misafirimiz.
Bize emanetler. Kesinlikle.
Projemizi ziyaret ettikleri süre içerisinde biz onlarla ilgileneceğiz.
Alsınlar almasınlar, konaklama her şey bize ait.
Kesinlikle öyle. Her şey bize ait ve şöyle bir şey söylüyorum. Şu ana kadar yurt dışından gelip de projemizden satın alma yapmayan kimse olmadı. O yüzden ben çok rahatım o konuda.
Şikayetler almasalar da hiç problem değil. Biz Türk misafirperverliğini her zaman göstermekle yükümlüyüz.
Hiç problem değil. Kesinlikle öyle.
İzleyicilerimiz bizim canımız. Hiç problem değil. Ben Celal Bey'le hani uzun zamandır tanıştığımız için onun adına sözler de verebiliyorum. Çünkü yaklaşık bir yıldan beri sürekli projeye gelip gidiyoruz.
Elbette öyle.
Özel bir proje olduğunu biliyoruz. Arkasındayız. Tapusu, ruhsatı, her şey hazır. Ticari alan almak isteyen yatırımcılarımıza duyurulur diyoruz. Son 1,5-2 dakika Celal Bey, izleyicilerimize sizi bir baş başa bırakalım mı? Söyleyecekleriniz vardır. Biz aradan çekilelim.
Harika, harika.
Elçiye zeval olmaz.
Estağfurullah. Şimdi hemen şunu beyan etmek istiyorum. Lokasyonun altını bir kez daha çizmek istiyorum. İstanbul'un en uzun bulvarlarından bir tanesinin üzerinde. Yatırım yapacaksanız lokasyonunuzun çok önemli olması gerekiyor. Biz de lokasyonumuza son derece güveniyoruz. Ve şunu biliyoruz, bugüne kadar yatırımcısına kazandırmış bir projeyiz. Bundan sonra da kazandıracağını bildiğimiz bir projenin lansmanındayız. Yatırım kararı olan bütün izleyicilerimizi ben projemize davet etmek istiyorum. %40'ını peşin ödedikleri takdirde geri kalanını 40 ay vadeyle kendilerine sunabiliyoruz. Tamamını nakit ödemek isteyen yatırımcılarımız için de zemin kat ve teras kattaki dükkanlar için %20 indirim öngördük. Bunu iki kişiyle sınırlandırıyoruz. Ofislerden yatırım yapabilecek bütçeye sahip olan için yatırımcılarımız için de bir kişiyle mahsus olmak üzere %15 indirim yapacağız.
Güzel.
Nakit ödeme indirimi. Bunun dışında tamamını nakit ödemek isteyen bütün yatırımcılarımız zaten %10 indirimden faydalanıyorlardı. Ama ben taksitli satın almak istiyorum, bütçem buna el veriyor dediklerinde de %40'ını peşin ödemeleri halinde gerisini 40 ayda ödeyebiliyorlar. Anahtarını teslim alıyor, tapusunu teslim alıyor ve güven içerisinde Geri dönüyor.
Hayır. İzleyicimiz, yatırımcımız, tüm dünyadaki Türkler hakikaten izlediler. Ben de defalarca kez gittiğim ve gördüğüm için onlar da kendi dilimden de anlatabilirim ki çok özel bir projede çok özel bir yatırım sahibi olabilirsiniz. Türkiye'ye kesin dönüş yaptım, evimi aldım, çok güzel ama şimdi ben ne yapacağım, nereden gelirim, gelecek, bana kim bakacak, geleceğim nasıl güven altında derseniz.
Bu çok önemliydi. <laughs> Aynen de projemize bekliyoruz. Çünkü size gelir de gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Celal Bey'e de.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Artık bu lansmanın artık son 1-2 haftası diyoruz sanıyorum. Son 7 bittiğinde artık bizim de yeni projelere yelken açıyor olacağız.
Aynen öyle. Yeni proje, evet, yeni projelerde yatırımcılarımızla görüşmek üzere.
Sürprizler var. Az çok öğrendik. Sevgili izleyiciler, Emlak Turu devam ediyor.
Evet.
Yeniden Danimarka görüntülerimize devam edeceğiz. Türk İş Adamları Derneği'nde konuşma yapmıştım. Bakalım neler söylemişim, ben de hatırlamıyorum. Hep birlikte izleyeceğiz.
Gayrimenkul sektörünün parlayan yıldızı, DMYGrup Yönetim Kurulu Başkanı Duygu Meltem Yalçınkaya, Kopenhag'da Danimarka Türk İş Adamları Derneği resepsiyonuna konuşmacı olarak katıldı.
Hanımefendiler, beyefendiler, Duygu Meltem Yalçınkaya.
DMYGrup Türkiye gayrimenkul sektörüne 1 milyar euro kazandırdı.
Türkiye'deki bütün müteahhitlerin tabiri caizse canlarını okuyarak, çok özel ödeme sistemleri geliştirerek, çok güzel sistemlerle ülkemize tam 1 milyar euroyu aşkın para sokmayı başararak emlak sektörüne çok büyük ses getirdik. ATV Avrupa'dayız sevgili partnerim Vatan Şaşmaz'la, Kanal 7 Avrupa, Show Türk, Eurostar, Samanyolu Avrupa, yaklaşık 1000'i aşkın emlak programı. Daha sonra baktık ki kötü komşu insanı ev sahibi yapar. DMYGrup artık bir grup şirket olmuş, kendi mülklerini satıyor ve 10 binden sonra yeni koyduğumuz 10 bin taneyle de izleyicilerimiz ev sahibi olmaya devam ediyor. Ama bizim çok önemli bir düsturumuz var. Kesinlikle bankalarla çalışmadan kira öder gibi kefilsiz, kredisiz, müthiş rakamlarla Avrupa'daki Türk'ü çok önemseyerek, kazandığı her kuruşa çok önem vererek inanılmaz ekonomik konut satma yoluyla yola çıktık. İnşallah bu sene yeni 10 bini hedefledik ama bazen ne yaparız? Sizlerin yardımlarıyla Danimarka'da da izleyicilerimize ev sahibi olacak. Çok teşekkür ederim. Harika bir organizasyon.